Evet, şimdi kahvaltımızı yaptık. Ee, bugün yine bir gezintiye çıkacağız. Ama ondan önce şöyle bir etrafı gezelim. Sizlerle birlikte. Yavaş yavaş. Şöyle bir köy turu, köy meydanı turu yapalım sizlerle beraber. Evet. Minnoş. Şöyle bir etrafa bakınalım. <laughs> Bıdık. Evet, şöyle bir gezinelim bakalım. Ee, buralar benim küçükken oynadığım, koştuğum, coştuğum yerler. Çocukluğum hep buralarda geçti. Sizlere söylemiştim zaten. Memleketimi, köyümü seviyorum. Bayılıyorum yani. Şurada nefes almak kadar güzel bir duygu yok benim için. Ee, sizlerle beraber geziyoruz şu anda. Şöyle. Açı değişikliği yapıp şimdi size etrafı göstereyim. Evet arkadaşlar. Şimdi. Şimdi bostana da gidelim tekrar. Ufak bir bostan turu yapalım. Bakalım. Memleket havası gibisi yok.
Seramıza girelim. Ah, tekrardan arılar vızır vızır uçuyorlardı. Şu güzelliklere bakar mısınız Allah'ım yarabbim. Çok güzeller. Burası şu an çok sıcak arkadaşlar. İnanılmaz sıcak. Öyle böyle değil. Ama sizler için tekrar girdim seramıza. Anneciğimle babacığımın yaptığı, elleriyle büyüttükleri bu güzel sebzeleri kahvaltılarımızda yedik. Şimdi bize yolluk hazırlayacaklar. Yarın yola çıkacağız. Ee, Bartın'dan Adapazarı'na geçeceğiz. Adapazarı'ndan da Karasu'ya geçeceğiz. Tatilimize Karasu'da devam edeceğiz. Bugün de Amasra ve Bartın'ı gezeceğiz. Ee, o çevreden de size güzel güzel içerikler, görseller hazırlayacağız bugün tabii ki. Bugün şöyle bir tekrar size birlikte seramızı gezmek istedim. Küçük bir sera turu şöyle. Şu an burası çok sıcak arkadaşlar. Daha fazla kalamayacağım içeride. Burası da annemle babamın küçük cenneti. Ve biz yavaş yavaş dışarı çıkalım. Çok çok sıcak çünkü durulacak gibi değil. Burası da bahçemiz. Şöyle mısırlarımız. Çok güzeller. Gördüğünüz gibi. Buradan da çıkıp başka yerlere gidelim. Evet, bahçe kapımızı açalım ve kapatalım. Evet. Şimdi burada benim çok sevdiğim bir yer var. Sizi oraya götürmek istiyorum.
Bu da erik ağacımız. Annemin dediği gibi şöyle dolu dolu. Çok güzel. Bu yoldan da anneannemlere gidiliyor. Şöyle. <clears throat> Ay, çok güzel bir hava. Mis gibi. Burası da hayvanların otladığı mera. Evet arkadaşlar, geçen sene burada bir vlog çekmiştik sevdiceğimle. Hatırlıyorsunuz zaten. Şu ağaç vardı. Buna bakarak demiştik ki eşimle beraber, İleride e, biz de böyle bir köy hayatı istiyoruz. Bu anı yaşamak çok güzel. Dejavu oldum şu anda. Sevdiceğim babacığımla birlikte evde bazı tadilat işleri var. Onları yapıyorlar. Sonrasında da gezmeye gideceğiz. Her zaman olduğu gibi. Hava çok güzel. Mis gibi, tertemiz. Dağlar, tepeler, bayırlar. Sadece burada doğanın sesini dinliyorum. Yeşilin bütün tonları var. Yeşilin bütün tonlarını izliyorum alabildiğine, çok güzel. Gerçekten. Bakar mısınız şu güzelliğe? Bu yeni yapılan yol arkadaşlar. Bu yol yeni yapıldı. Ee, Bartın'da bu köyün mesafeni kıs- mesafesini kısaltmak için yapıldı. Ve bayağı da kısalttı. Bu yolu da hatırlıyorum. Bu yol ben küçükken e, topraklı bir yoldu. E, burayı da asfaltlı bir yol haline getirdiler. Diyorum ya sizlere, çocukluğum hep buralarda geçti. Arı sesleri var. Dağda arı seslerini duyuyorum. Çünkü burada yukarıda bir arı kovanı var. Ee, arıcılık yapan bir aile var burada. Onların arıları geliyorlar. Şu yukarıda da kovanlar var. Belki görünüyordur. Şöyle. Bu da diğer yol dediğim gibi size. Yeni yapılan yol.
Yani çok güzel. Şurada şöyle yürümek, nefes almak, şu rüzgarı hissetmek, şu oksijeni içine çekmek. Gerçekten çok güzel. O yüzden her sene e, geldiğimiz ilk duraklardan birisi memleketim Bartın. Burada birkaç gün dolu dolu hızlı bir şekilde geçirerek gitmek istediğimiz diğer rotalara doğru sevdiceğimle beraber ilerliyoruz arkadaşlar. Sevdiceğim geliyor. Geliyor gönlümün efendisi. Geliyor.
Bensiz vlog çekersin ha. Bunun hesabını sorarım.
Ve sensiz dayanamadım, başladım.
Ee, ne yaptın?
O meraya gittim ama inekler yok bugün.
Hmm. Gelirler akşama doğru.
Başıma gelmez olaydı.
<laughs>
Bir yudum su içmez olaydı.
Annem aşka geldi. <laughs>
Çeşmenin başına gelmez olaydım. Bir yudum su içmez olaydım. Vay vay. Bartın'a bak. Benim ev hallerim. Kimsecikler görmesin.
Evet, gönlümün efendisi. Küçükken benim oynadığım, koştuğum, dolaştığım.
Evet, sen şimdi küçükken buralarda koşup oynadın mı?
Koşup oynadım. Şurası da dedemin kahvesi. Meşhur dedemin kahvesi. Ee, evet yok.
İçeride kimse yok herhalde, değil mi? Bir bakayım.
Oraya giderdim. Herkesten gizli dedemin çekmecesinden satmış olduğu gofretlerden çalardım, yürütürdüm.
Evet, terk edilmiş bir ışık yanıyor şu an.
Evet, şu an şu an burası boş. Kullanılmıyor arkadaşlar.
Baksana. Bana bak bana. Beni çek.
Bu vlogta da burası bize hatıra olsun arkadaşlar.
Benim çocukluğum burada geçti. Bu kahvede geçti. Ben burada koştum oynadım. Burada Kemal Sunal filmleri izledim dedemin televizyonunda. Gerçekten hatırası büyüktür benim için.
Hatıra, evet.
Kıymetlidir, değerlidir. Seninle paylaşmak daha da değerli benim için. Yeni bir rota oluşturuldu bugün.
Evet. Yeni rotamıza doğru birazdan yola çıkacağız. Nereye gidiyoruz?
Nereye gidiyoruz? Sen söyle.
Amasra'ya.
Amasra'ya gidiyoruz. Altını üstüne üstüne altına bir getirelim mi şu Amasra'nın?
Getirelim, evet.
Bir Amasra vlog çekelim mi takipçilerimize?
Çekelim, altın üstüne getirelim ki tadı çıksın, değil mi?
Değil mi? Değil mi? Değil mi? Belki ufak da bir Bartın çekeriz.
Ya oradaki artık muhteşem mi diyeyim, harika mı diyeyim manzarayı da değerli takipçilerimize gösterelim.
Ay evet. Evet, çok güzeldi. Daha önceki e, köy vloglarımızda vardı ama bugün e, biraz daha detaylı.
Daha detaylı çekeceğiz.
Çekim kalitesi daha yüksek bir vlog sizlerle birlikte olacak.
Şimdi o Amasra'nın tepesine çıktığımızda karşıda da Tavşan Adası mı bir şey bir, bir yer vardı.
Evet.
Orayı da çekeriz yani.
Evet. Evet, evet, evet.
Kameramızın aldığı açıda çekeriz.
Evet, evet.
Evet, köpek kardeş geliyor.
Köpek kardeş, köpek kardeş. Kıs, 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 kıs. Gel buraya. Gel buraya.
Evet, köy yolları.
Köy yollarımız.
Yalnız güneş var ya, yaktı beni ya.
Yakıyor mu? Sen de Bartınlı oldun artık.
Yani Emirgan'da da, Sarıyer'de doğdu, Bartın'da oldu.
<laughs>
Niye sen Bartın'da doğup Sarıyer'li olmadın mı?
Evet.
He.
Evet. Kesinlikle.
Bırak da biz de bir Bartın'da olalım yani.
Evet. O zaman yavaş yavaş yürümek çok güzel ama eve gidip hazırlanmamız gerekiyor ki
Yavaş yavaş Amasra'ya doğru yola çıkalım.
Amasra'ya doğru yola çıkalım.
Çıkalım.
O zaman devam.
Devam.